Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Allah'ın selamı, rahmeti, selam, rahmeti, bereketi üzerinize, üzerimize olsun inşallah arkadaşlar. Amin diyelim. Evet, şöyle arkadaşlar hemen akşam güncellemesi paylaşalım. GPS akşam güncellemesinde yine güzel bir görüntü var arkadaşlar. Bu akşam maşallah şu an İç Anadolu arkadaşlar öyle bayağı bir kuvvetli güzel yağışlar almakta. Şimşek, gök gürültüsü, bol yağışlar Allah'tan arkadaşlar. Şu anda İç Anadolu'da görülüyor. Çok güzel bir görüntü. Allah'a şükürler olsun arkadaşlar. Artık iç kesimlerde yağışlar başladı. Ve bu yağışlar Orta Karadeniz'e doğru ilerlemesi bekleniyor arkadaşlar. Ardından yeni İç Ege'de, Güney Ege'de arkadaşlar, Akdeniz'de kuvvetli yağışlar beklenirken inşallah arkadaşlar pazartesiden itibaren bu sefer batı bölgeler için Marmara ve Ege için arkadaşlar çok kuvvetli yağış beklentisi var. Bu sistem arkadaşlar çok daha kuvvetlenebilir. Ardından havalar yine ısınsa da tabi arkadaşlar daha çok arkadaşlar tabi normallerde giden bir sıcaklık bekleniyor. Görüyorsun arkadaşlar bir sıcak hava atağı var. Ayın 10'u gibi herhalde. Şu bakmayın. Evet bakalım şöyle 2, evet, 3, 4, 5, 6, 7, evet 8, 9'u gibi arkadaşlar. 10'u gibi bir sıcak hava atağı görünüyor güneyden. Tabi. Ardından arkadaşlar görüyorsunuz kuzeyde bir serinlemeler görünüyor. Hem de bayağı bir kuzey için serin günler görünüyor. Evet, hemen gelelim arkadaşlar Avrupa'daki bu tropikal kasırga fırtınaya. İşte arkadaşlar inşallah bu sistem bize uzanıyor inşallah pazartesinden itibaren. Zaten iç kesimler için arkadaşlar, iç kesimler ve Karadeniz için, Ege için evvelallah güzel yağışlar var. Şimdi biraz da böyle batı bölgeleri, özellikle İstanbul arkadaşlar ihtiyacı olan inşallah yağmuru bu sistemde inşallah arkadaşlar görecek gibi. Görüyorsunuz arkadaşlar, sistem bayağı kuvvetlenmiş yani şu anda köklendi tabiri caizse. Adeta bir ağaç misali arkadaşlar, hani sulanan bir ağaç kök salar ya, onun gibi. Evvelallah enerji toplandıkça arkadaşlar bu sistem kökleniyor. Görüyorsunuz her güncellemede kuvvetleniyor arkadaşlar. Evet, yarından itibaren artık bu sistemin inşallah arkadaşlar kuvvetlenmesi bekleniyor. Artık Yunanistan'da bir sel haberi duyarız herhalde. Evet, ardından arkadaşlar bu pazartesi gecesinden itibaren İstanbul'da, Marmara genelinde inşallah gök gürültülü kuvvetli yağışlar bekleniyor. Özellikle İstanbul'da, Trakya'nın böyle daha çok kuzey kesimi arkadaşlar bayağı orajlı iyi bir yağış alabilir inşallah salı, pazartesi gecesinden, gece yarısından itibaren. İnşallah arkadaşlar bu sefer İstanbul için evvelallah yani tabiri caizse acısı çıkıyor arkadaşlar inşallah kurak günlerin, kurak bir yazı maşallah iyi bir enerji toplandı Allah'tan arkadaşlar. Şimdi enerjiyi yağışa evvelallah dönme zamanı inşallah geliyor.
Evet, durumlar böyle arkadaşlar. İnşallah birazdan daha net gün ve gün gitmek için ECMF'ye bakacağız. Onun güncellemesini inşallah kaçırmayın. Sonra sadece bir genel görüntüye baktık ve beklenen bu kuvvetli sistemin ayrıntılarına baktık. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar, şu anda bir Balkanlardan bu kaç gün önce bir yaklaşık bir 10 gün önce arkadaşlar, bir hafta 8 gün önce beliren bir soğuk havaydı. Evvelallah arkadaşlar bu tahmin yerini buldu Allah'tan. Ben diyordum hani bu tahmini tutma ihtimali olabilir diye. Tabi biraz ara sıra arkadaşlar yine kaybolma ihtimali de oldu ama ilk göründüğü anda bu sistem gerçekten ben bu sistemin inşallah geleceğine evvelallah arkadaşlar umutluydum ve inşallah bu sistemi yavaş yavaş görüyoruz. Yavaş yavaş iç kesimlerde ardından bu sistem batı bölgelerde ve İstanbul'da, Marmara'da arkadaşlar çok kuvvetli yağış olabilir. Yağışa neden olabilir. Evvelallah. Evet, Karadeniz'in kıyı kesimleri için arkadaşlar bakalım bir yağış var mı? Tabii Karadeniz kıyı kesimleri için de önemli. Şimdi Karadeniz kıyı tarafları da bakalım bir yağış alıyor mu? Evet, Orta ve Doğu Karadeniz kıyılarına bekliyorum arkadaşlar. Batı Karadeniz için de inşallah yine önümüzdeki günlerde yağış olabilir. Yani nereden baksanız arkadaşlar ülkemizin %70'i yağışlı inşallah. Önümüzdeki bir hafta boyunca aralıklarla yağışlı bekleniyor. Evet, sistemi görüyorsunuz arkadaşlar. Şu Balkanlarda yani bayağı bir kuvvetli bir sistem. Evet, bunu da inşallah arkadaşlar ECMF üzerinden daha net bir şekilde görebileceğiz. İnşallah saat 10-11 gibi bu güncellemeyi de paylaşırız. Hepinize iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, güle güle.